Anladım hocam. Yani ameliyatı yapacak birini bulduysanız yaptırın diyorsunuz yani. Zaten konuştuğum dördüncü doktorsunuz. Ya kimsenin programı uymuyor ya da kimse kabul etmiyor. Peki tamam. Teşekkür ederim.
Alo. Ha kuzen, çabuk söyle, çalışıyorum.
Ha, yanında mı? Tamam. Bak çaktırma, dinle beni, tamam mı?
Tamam amcaoğlu, ben bakarım ona.
Bak Volkan. Durum çok ciddi. Doktor ya ameliyat olursun ya ölürsün diyor. Yalvarıyorum bak siz konuşun.
Tamam, e, onu söyledi bana yenge, e, yani yengem. Aha.
Siz neredesiniz? Operasyona falan mı gidiyorsunuz?
Tabii çalışıyorum ben şimdi zaten.
Bak, bak ne olur biliyorum Barca için ama siz onu kurtarırsınız. Ama benim M K C'yi kurtaracak başka şansım yok. Lütfen, lütfen Volkan.
Volkan. Volkan ne oluyor? Oğlum ne yapıyorsun sen?
Abi gitmeyelim ne olur. Sen dön. Bak ben senin için ölüme bile giderim. Ama böyle yani göz göre göre seni ölüme götürmek hem de kendi ellerimle saçma.
Yağmur'la konuştun değil mi?
Ne alakası var abi? Benim içim gitmiyor mu sanıyorsun? Tamam, bulacağız. Ben gideceğim Nilüfer'e bunu yapanları bulacağım önce. Sonra Metod'la cenaze evine gidecek. Tamam işte.
Tamam saçmalama Volkan hadi.
Evet abi, yenge aradı. Oğlunun babasız kalmasından korkuyor kadın. Bak her seferinde susuyorum. Komiserimdir bir şey biliyordur diyorum ama kadın haklı abi.
Susuyorsun çünkü bana hak veriyorsun. Tamam mı? Sen de ölüm döşeğinde olsan ve senin yol arkadaşın bu durumda olsa sen de o ameliyata girmezsin. Sen de benim gibi bu operasyona gidersin değil mi? O yüzden saçmalamayı kes, susmaya devam et, arabaya bin ve kardeşimizi kurtaralım.
Önce Balat'a gideceğiz.
Ne işimiz var abi burada?
Şu Nilüfer'i alıkoyanlara bir bakalım kimmiş bu beyinsizler.
E, Mevlid. Sonra şey, cenaze evi.
Meto yazmıştı. Bir saatimiz var, tamam mı? O yüzden bir bakalım, bir şey öğrenebiliyorsak ne ala.
Tamam abi.
Hadi.
Öyle olsun, senin dediğin gibi olsun. Ama eline silah almak yok. Tamam? Bak arabadan çıkmak bile yok.
Yürü Volkan. Volkan yürü.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.